Три, Е восемь Л С Л С, О шесть, Борис Щука, Ульяна. Громкий сигнал, спасибо за вызов. пять девять до двадцати, Анатолий.
Evet arkadaşlar, hoş geldik. Ne yapıyorsunuz?
Gördüğünüz gibi yesin içsin dizmişler.
Yesin içsin.
На Могилев семьдесят три, доброго дня, до свидания.
Evet Baki abi duyurulur sana. Devamını bu şekilde getiriyoruz.
Ульяна Анна шесть, Борис Щука, Ульяна. Щука, Ульяна, сорок, О шесть, Б, ой, двадцать, О шесть, Б, Щ, У,
Şimdi birazdan Bünyamin abiyle Şinitsel partisi yapacak.
Bünyamin abimiz, ev
всем прием.
Bünyamin abi de burada.
sahibimiz, ağamız.
Ульяна.
Şirin babamız birazdan birazdan Şinitsel partimizi vereceğiz abi şurada.
Город Приморск-Ахтарск. Ульяна Антон шестой, Боря, Щука, Ульяна. Всем прием.
Allah Allah.
Антон шестой, Борис, Щука, Ульяна. Город Приморск-Ахтарск.
Şu da müdahaleyi kolay olur değil mi?
Ульяна Антон шестой, Боря, Щука, Ульяна.
Sağına soluna. Boş ver.
Город Приморск-Ахтарск. Ульяна Антон шестой, Боря, Щука,
Bir şey olmaz abi.
Tamam mı? Lezzeti iyi mi?
Ульяна. Всем прием.
Şey ya he, eşi.
Lezzet güzel. Üstüne sıçramasın.
Oh.
Aa, sen de atıp kaçıyorsun Bünyamin abi alışıyor diye.
Abi alışıyor abi.
Eh.
Getir abi.
Şey. Eee sen çatalla hallediyor.
Hallederiz çatalla. Sen, ek he, sen ekmeği getir abi.
Çatal orada he. Bu kadar adam açlıktan tavanı.
Bir tavanın başını beklerdik.
Baki abim devamını bekliyoruz.
Bu videoda çekiyor galiba.
Evet, şu an video alıyorum abi zaten.
Tamam.
Selçuk birazdan ne olacak? Yıkım yapılacak diyorum.
Yıkım, yıkıma hazır olun.
Ekmeklerimiz hazır.
Köfteler erken pişiyor.
Kendinkini ne yapıyorsan benimki de aynısı olsun.
Heh.
Al abi ekmeğimi.
Bunu doymaya yakın kullanırız.
Selçuk ekmeğini koyayım mı ekmeğini?
Kardeş sen koy kendinkini.
He.
Heh. Aha.
Hı hı.
O benimki değil mi Selçuk?
Seninki de olur kardeşim. Al.
Seninki ona bana yap kardeşim. Bünyamin abi ikinci partiye geçti. Hı.
Sıçramaz.
Altın vuruşumuzu da yapalım birazdan. Onu da atmayaydın keşke ya.
Whiskey, Whiskey, Victor, here is India Zulu five, Whiskey Tango Victor, over.
Şimdi seni yiyerek zaviyet geçiren arkadaşlar hepsi burada yani.
Şimdi, şinitsel şeyi haber, akşam haberlerini arkadaşlardan bir grup kesim Bünyamin Gürbüz arkadaşının evinde şinitsel partisi düzenleyip zaviyet geçirerek hastaneye götürmüşler.
Ramazan'ım oradaydı.
Evet. Zaviyet geçiren arkadaşlar hep burada ama.
Evet.
Bunlar hep zaviyet geçirenler. Oğlum bir ben ayaktayım lan. Ben, bana bir şey yok.
Yaslıyor, yaslıyormuş buraya sığar. Tamam, sen bunu yiyebilirsin.
Eline sağlık ya, iyi yedik. <laughs> Gö gözleri bir ömre bedel mi diyor?
Raziye'nin Raziye'nin olacak diyor, şey mi kalmış diyor. Raziye de herife dönmüş.
<laughs> Şu an konuşmalarımızı duyuyor, idrak edemiyor mu diyor.
Yok anlıyor, duyuyor hepsini, şimdi uyanınca hepsini hatırlatır bize.
Sağ olasın, sağ olasın Mehmet Başkanım. Hayırlı günler, hayırlı işler.